Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can, tam beş yaşındayım. Her gün senle oynarım. Tatlı mutlu ailemle çoktur maceralarım.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Güle güle baba. Hayırlı işler.
Allah'a ısmarladık oğlum. Akşama görüşmek üzere.
Hı?
Aa, o ses de ne?
Aa, burada yavru bir kedi var.
Aa, kedicik yaralanmış.
Aa, ne güzel kedi.
Hay Allah, benim işe gitmem gerek. Ona göz kulak olur musun?
Tabii ki canım. Ben onunla ilgilenirim.
Anne bana ver, ben de tutabilirim. Hem ben onunla çok güzel oynarım anne.
Ama kedi yaralı canım.
Hmm.
Telefon rehberinde veterinerin telefonu kayıtlı olmalı.
Hı hı.
Yavru kedi size emanet.
Tamam baba.
Merak etme.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Anne ayağına yara bandı yapıştıralım.
Mm-mm, olmaz. Kediyi iyileştirmek için önce doktora götürmeliyiz.
Evet, benim doktoruma götürelim. Hiç acıtmadan onu iyileştirir. Hadi çabuk olalım anne.
Cancım, onu veterinere götürmemiz gerekir. Hayvanların doktoruna veteriner denir.
Hmm. Kediciyi veterinere götürmemiz gerekiyordu. Hayvanların doktoruna veteriner deniyormuş.
İyi günler.
Güzel pisi pisi.
Yaralı bir kedimiz var da.
Güzel kedicik, korkma.
Hı hı.
Seni veterinere götüreceğiz.
Peki geliyoruz. İyi günler. Veteriner bizi bekliyor. Cancım, sen kediyle biraz daha ilgilen. Ben bir kutu getireyim.
Tamam anne.
Neyse ki çok ciddi bir şey yokmuş. Patisi burkulmuş.
Anne, tekrar süt verelim mi?
Verelim, belki yine acıkmıştır. Bu kedi bize emanet.
Hı hı.
Ona çok iyi bakmalıyız.
Tamam anneciğim. Kediye ben çok iyi bakacağım.
<laughs>
Annem kediye iyi bakmamız gerektiğini söylemişti. Ben de sürekli kediye baktım. Hiç gözümü ayırmadım. Kedicik mışıl mışıl uyuyordu. Ben de ona bakıyordum.
Can?
Hı? Aa, kedi nerede? Kaçtı mı yoksa?
Niye yerde yatıyorsun?
Anne sen dedin ya, emanete iyi bakmalıyız. Ben de bakıyordum. Ama galiba uyuyakalmışım.
Benim tatlı oğlum. Bakmalıyız derken göz kulak olmalıyız. İhtiyaçlarını yerine getirmeliyiz. Onu korumalıyız demek istemiştim.
Ha, yani ben boşuna mı baktım ona öyle?
Hayır, bak keyfi ne kadar yerine geldi. Senin ilgin sayesinde kısa zamanda iyileşmeye başladı.
O zaman emanete iyi baktım, değil mi?
Hem de çok iyi.
Ne kadar güzel bakmışsınız. Artık oynamak istiyor baksanıza.
Evet, biz emanetine sahip çıktık. Özellikle Can çok dikkatli baktı.
Hı hı. Kediciye bakarken gözümü bile kırpmadım.
Teşekkür ederim size.
Birçok şeye bakıp gözetmemiz gerekebilir. Önemli olan bunun için istekli olmamız, değil mi?
Kediciye her zaman ben bakabilirim.
Böylelikle etrafımızdakiler mutlu olursa biz daha mutlu oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Küçük kediciğin ayağı iyileştikten sonra daha bir sürü oyunlar oynadık. Emanete iyi baktığım için çok mutlu oldum. Sonra ne mi oldu? Onu da daha sonra anlatırım. Daha bu defterde çok boş sayfa var.
Kedicim, kedicim seni ben severim. Kedicim, kedicim seni ben severim. Bütün gün gezer evde miyav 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 diye. Yalar beni, sever beni miyav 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 diye. Bütün gün gezer evde miyav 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 diye. Yalar beni, sever beni miyav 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 diye. Patilerinden tutup yanağını okşayıp kedicim, kedicim seni ben severim. Bütün gün gezer evde miyav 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 diye. Yalar beni, sever beni miyav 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 diye. Bütün gün gezer evde miyav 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 diye. Yalar beni, sever beni miyav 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 diye.